Cause we want retribution.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda Degen Network'e nasıl girebileceğimize, bu network'e nasıl para atabileceğimize ve bu network içinde fırsatları nasıl yakalayabileceğimize dair bir video çekeceğim size. YouTube üzerinde arattığımda bu konuyla alakalı çok fazla öğretici bir video olduğunu görmedim. Yabancı kaynaklar var. Türk kaynaklarda kendim görmediğim için bir rehber niteliğinde bir video hazırlamak istedim. Twitter tarafında içerik üreticileri çok daha hızlı bir şekilde video yayınlayabildiği için yazılı bir şekilde bunları anlatmışlar ama çoğu kişi yazılı olarak bunları anlamamış ve nasıl yapabileceği hakkında pek bir fikri yok. Öncelikle yapmamız gerekenleri sıralayayım ve direkt videoya geçelim isterseniz. Yapmamız gerekenler, ilk önce herhangi bir merkezi borsadan Binance kullanıyorsanız Binance, O K X kullanıyorsanız ya da herhangi bir şey kullanıyorsanız Ethereum alıp öncelikle Base Network'e, yani şurada baktığımız zaman MetaMask kullanmayı bildiğinizi düşünüyorum burada. Base ağında, buradaki Base ağında buradaki kontrat adresini kopyalayarak buraya Ethereum yollamanız gerekiyor. Buraya Ethereum yolladıktan sonra Uniswap adresine girip burada Ethereum'larımızı Degen'e çevirmemiz gerekiyor. Eğer bu işlemleri yapmak için bilginiz yoksa, yani bu dediğim kısımları bile anlamıyorsanız bu network'e, bu ağa bulaşmayın çünkü büyük ihtimalle paranızın hepsini kaybedersiniz. Şu an ben sadece bu merkezi olmayan kısımda bilgisi olanlara ama bunu nasıl yapacağını bilmeyen insanlara anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi hani herhangi bir şekilde bir borsada yatırımcıysanız bu MetaMask kullanımını, ağ değişimini bilmiyorsanız lütfen bu işlere hiç bulaşmayın. Büyük ihtimalle paranızın hepsini kaybedeceksiniz günün sonunda. E Gelip buraya Uniswap açtıktan sonra Base ağında Degen'i seçmemiz gerekiyor. Degen'i seçtikten sonra atıyorum sıfır bir Ether attınız. Bunun karşılığında bir Degen alıp bunu swaplayarak Degen'e çevireceğiz. Peki Degen aldıktan sonra ne yapacağız? Degen'i aldık. Elimizdeki yine bir miktar elinizde Ethereum bulundurmayı unutmayın. İşte bir iki dolarlık Ethereum kalsın elinizde. Degen'e çevirdik elimizdeki parayı. Atıyorum işte dört yüz dolarlık on bin adet Degen'e aldınız. sıfır nokta on üçe yakın on üç Ethereum attınız. İşte sıfır nokta sıfır ikide hesabınızda kaldı. on bine yakın bir Degen aldınız. Aldıktan sonra ne yapacağız peki? Bunu Degen Network'e aktarmamız gerekiyor. Öncelikle Chainlink adresine girip bunu daha önceki videolarda anlatmıştım nasıl kullanacağımızı yine aşağı açıklama kısmına da bırakırım. Chainlist'e girerek şurada Degen Chain'e bizim MetaMask'imize eklememiz gerekiyor. Ben de zaten ekli. Burada basıp ekle diyerek bunu MetaMask'imize Degen ağını ekliyoruz ve ekledikten sonra şurada alt kısımda Degen Chain olarak görünüyor. Burada Degen Chain'i seçtiğimiz zaman da otomatik olarak Degen kısmına basıyor. Buraya geldiğimiz zaman da Degen ağını da eklemeyi öğrendik. Daha sonra bu bridge'lememiz gerekiyor. Base ağından Degen ağına biz bu elimizdeki Degenleri atmamız gerekiyor. Buraya herhangi bir Ethereum atmamıza gerek yok. Çünkü işlem ücretleri Degen üzerinden kesiliyor zaten. Gelip burada Base ağını yeniden seçiyoruz. Elimizde ne kadar var demiştik? on bin adet Degen var demiştik. Bunun karşılığında on bin adet bu tarafta Base'in logosu, alt tarafta Degen'in logosu olacak. Burada geliyoruz. Ne atmak istediğimizi seçiyor. Şuradan Base ağını seçiyoruz. Buraya gelip Degen'imizi seçiyoruz. Aşağı kısımda da burada Degen ağının simgesi var. Bunu seçerek Degen'i seçerek burada gelip Approve Token dememiz gerekiyor. Approve Token dedikten sonra burada onaydan sonra şu an bu kadar token olmadığı için reddediyorum bunu. Approve Token deyip daha sonra Bridge deyip bunları Degen ağına yolluyoruz. Burada korkmayın. Geçmesi yaklaşık iki üç dakikayı bulabiliyor. Söyleyeceğim şeylerden biri, sakın buradan Ethereum atmayın. Base, Ethereum ve Degen yapmayın. Direkt Degen'e çevirip ondan sonra buraya Degen atın. Ethereum yaptığınız zaman, ben yaptığımda geçti, birkaç defa denedim ama bazı arkadaşlar yaptığı zaman ağda tıkanıklığa yol açmış ve geçişi çok uzun sürmüş ya da geçmemiş. O yüzden Degen'e çevirip Degen olarak atmak bizim için daha iyi olacaktır. Buraya getirdik peki, Degen'imizi attık buraya. Artık bizim MetaMask cüzdanımızda Degen ağımızda yeniden seçtik. Degen ağımızda Degenlerimiz geldi. Peki bu Degenleri nasıl farklı tokenlara çevireceğiz? Öncelikle Degen zaten bir token olduğu için bu da kendi yükselişine, gördüğünüz gibi bu da kendi yükselişine devam ediyor. Öncelikle sadece Degen tutsak bile buradan bir kazancımız oluyor. Yani ben mesela bu ağı girdiğim zaman ortalama bu bölgelerden Degen'in çıkış zamanı bu bölgelerde buradan aldık. Yaklaşık olarak iki, iki buçuk x'e yakın sadece Degen üzerinden bir para kazanmış olduk aslında. Lakin bu bir köprüye sıkıştı. Az önce göstereceğim köprüye, bunu daha sonra anlatacağım. Köprüye sıkıştığı için de elimizdeki para hala orada duruyor. Onun gelmesi yaklaşık bir haftayı buluyor. Bunu sistemin eksilerinde videonun sonunda anlatacağım. Öncelikle Degen yükselmiş oluyor zaten. Ondan sonra Dex Screener'ı nasıl kullanacağımızı daha eski videolarda anlatmıştım. İsterseniz oraya gidebilirsiniz. İsterseniz yeniden ufak bir bilgi geçeyim. Dex Screener adresine girdikten sonra burada kenarda ağlar var. Burada Degen Chain'i seçiyoruz. Burada en fazla trend olanları beş dakikada, işte altı saatte, yirmi dört saatte trend olanları ve şurada New Pairs kısmında yeni çıkan tokenları da biz burada görebiliyoruz. Son bir saat, işte son altı saatte çıkan tokenlar. Eğer yeni bir token avlamak istiyorsanız, ben girişinden itibaren gireceğim. Ha, dolandırıcı çıksa da umurumda değil. Ben böyle ufak ufak atıp early girmiş olacağım bir şeye ve öyle paramı katlayacağım diyorsanız burayı kullanabilirsiniz. Hayır, biraz daha oturmuş tokenlardan almak istiyorum diyorsanız size önereceğim üç dört tane token var. Birincisi Degen Swap. Degen'in direkt kendi developer tarafından kurulmuş bir swap sitesi. Market cap'i altı nokta dokuz milyonda daha ve şu bu düşüş, düşüş trendini daha kırmış değil. Buradan bir geri eğer dönüş alırsa bunu portföyünüze ekleyebilirsiniz ki Degen ağında işlem yapıyorsanız içeride bulunduğunuz tokenların büyük bir kısmını bu şekilde utility tokenlara ayırın. İşte Degen Swap gibi. Diğerlerinin hepsi çünkü meme token ve birkaç tane daha önümüzdeki süreçte token göstereceğiz ve yeni tokenlar çıkacak. Daha swap siteleriyle ilgili. Bunları ayırmanızı en azından portföyünüzün yüzde altmış, yüzde altmış beş, yüzde yetmişlik kısmını bunları ayırmanızı ben tavsiye ederim. Ben o şekilde yaptım çünkü. Ve elimde de işte ufak bir on bin Degen'e yakın bir Degen de bulunduruyorum. Bunlarla da meme tokenları trade ediyorum ufak ufak. Degen Swap onun haricinde burada baktığımız zaman listeye hepsinin meme token olduğunu görebilirsiniz burada. Onun haricinde herhangi bir ağdan bir farkı yok aslında. Sadece şu an çok fazla buraya kaynak aktığı, çok fazla bir para aktığı için çok fazla rug pull, yani dolandırıcılık gerçekleşiyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü yatırım yaptığınız proje aa, ilk başta okey çıkıyor, para kazandırıyor. Diyorsun bu iyi gidiyor, ben bunu tutayım dediğin anda bir anda üç beş gün sonra bile bir rug pull gerçekleşebiliyor. O yüzden bu konuda dikkat etmenizi ben öneriyorum. Dediğim gibi portföyünüzün büyük kısmını Degen'de bir kısım tutabilirsiniz. Degen'de de sonuç olarak bir token almış oluyorsunuz. Degen Swap'ta tutabilirsiniz. Onun haricinde önerebileceğim Dino var burada. Dino da bir milyon market cap'te ve yine Degen ekibinin çıkardığı, Degen ağının ilk meme coin'i ve Degen ağının Degen ekibinin çıkarttığı bir meme token. Onun haricinde anlatacağım Başka bir durum yok. Para çekerken kısmına geldiğimiz zaman da burada üst tarafta Degen'i seçerek alt tarafta da Base ağını seçmemiz gerekiyor. Ama yalnız şöyle bir sıkıntı var. Ben de daha önce gördüğünüz gibi ayın otuzunda bir çekim işlemi gerçekleştirdim ve hala açılmadı. yedi gün, yaklaşık yedi gün, bu sekiz dokuz güne de çıkabilir, beş altı güne de düşebilir. Bekleme süresi oluyor burada. Bunun için ne yapıyoruz peki? Bir bekleme süresi çıkıyor burada dediğimiz gibi. Bunun için peki ne yapacağız? Bu süreyi beklemek istemiyorsak ve biraz risk almak istiyorsanız ben kullanmadım ama Degen ağı üzerinde bridge'ler çıkmaya başlıyor. Örneğin burada Degen ağından işte Base ağına yollamak istiyorsunuz. Şu an köprü limiti dolduğu için beni almıyor. Ama böyle birkaç tane Relay isminde ya da işte onun haricinde Base Bridge isminde bir site vardı yine. Onlar da yaklaşık yüzde dört yüzde beş komisyon alıyor bridge'lerken. Bunları vermiyor okeyseniz ben beş gün, altı gün, yedi gün, sekiz gün bekleyemem arkadaşım, ne olacağını bilmiyorum diyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben Degen Chain'in kendi bridge'ini kullanmayı tercih ettim. Sonuç olarak e, para kolay kazanılmıyor. Ve gidip üçüncü parti yazılımlara güvenmektense Degen'in kendi bridge sistemine güvenmeyi ben tercih ettim. Ve içeride kalan paramı da bir şekilde ufak ufak kar alarak döndürüyorum. Dediğimiz gibi yedi günlük süreçte Degen fiyatı arttığı için aslında bir bakımda karda düşebilirdi. Eğer düşerse de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben bunu da tavsiye ediyorum. Buradan Degen'inizi çekime bastınız. M E X C borsası üzerinde vadeli işlemi bulunuyor Degen'in. M E X C borsasına belli bir para atarak, tabii kenarda paranız varsa yapın bunu. Atıyorum buradan yüz bin Degen çekeceksiniz. yüz bin Degen'i çektiniz, gidip M E X C borsasından paranız değer kaybetmesin, bence Degen düşecek, param kaybedecek diyorsanız M E X C borsasından da gidip Degen'i shortlayın ve paranızı hedgelemiş olun. yedi gün sonra o short'u kapatın. Ne kadar zararla kapanırsa da karla kapanırsa buradaki Degeniniz de ona göre fiyatı eşitlenmiş olacaktır ve bir kayıp olmadan sadece bir yedi günlük bekleme süresiyle paranızı geri çekebileceksiniz. Dediğim gibi üçüncü parti yazılımlarlı sitelerde var. İsterseniz bunları güveniyorsanız kullanabilirsiniz. Ben kendim bunu tercih etmedim. Degen hakkında anlatacağım. Başka bir durum yok dediğim gibi. Direkt screen üzerinden sitelere, yeni çıkan tokenları burada bakabilirsiniz. Örneğin Baby Zeus isminde bir token çıkmış. Baktığımız zaman Honeypot bulunuyor yazıyor. Buraya gelip de Quick Intel kısmından herhangi bir sorun olup olmadığını bakabilirsiniz. Honeypot dediğimiz kısımda bu eğer yes olarak yazıyorsa sizin satışınıza izin vermiyorlar. Sadece geliştirici ekip bunu satabiliyor. O yüzden bu konuda dikkat edin. Dediğim gibi bu hakkında ya da merkeziyetsiz kısımda çok bilginiz yoksa buraya girmenizi ben tavsiye etmiyorum. Canınız büyük ihtimalle yanacaktır. İlk başta para kaybedeceksinizdir. Acemi şansıyla biraz para kazansanız da başta daha sonra para kaybedeceksinizdir. Onun haricinde anlatacağım, unuttuğum şu kısım var. Warpcast kısmı var. Bu da bir Twitter olarak düşünebilirsiniz. Lakin şu an bütün kripto piyasası bu tarafa doğru geçmiş durumda veya geçiyor durumda. Bir Twitter olarak düşünebilirsiniz bunu. Belli bir üyeliği var. Yıllık yaklaşık beş dolar bir para veriyorsunuz. Aslında Degen kısmında çıkmış N F T projelerini yaklaşık mesela dün bir proje burada yayınlandı ve çıktıktan sonra altı yedi x'lik bir kar potansiyeli sergiledi. Onun haricinde Degen'in gerçekten Degen olan insanların burada paylaşımları oluyor. Degen dediğimizde o ağda işte gözü kapalı o ağda bir şey yapan insanlar, işte kumarbaz teriminin biraz kriptoya kaymış hali gibi düşünebilirsiniz Degen teriminde. Onun haricinde burada sürekli paylaşımlar oluyor. beş dolarınız varsa kenarda, yıllık, aylık değil. Buraya verip buradaki içerideki bilgileri de almanızı ben tavsiye ederim. Degen'le ilgili early girişler, early haberler genelde burada çıkıyor. Önereceğim bir de bu var. Onun haricinde anlatacağım başka bir şey. Degen Swap kullanımını anlatmadım sanırım. Degen Swap kullanımında da bu şekilde oluyor. Bazı tokenlar burada zaten listeli. Örneğin D-Swap alacaksanız işte benim elimde on bin var.
Gelip ben buraya on bin yazıyorum. Swap diyorum. İşte confirm swap diyorum. MetaMask'im açılıyor. Buradan belli bir onay vererek gerçek hani Degen'in zaten fiyatı sıfır nokta sıfır dört sent olduğu için sıfır nokta sıfır sıfır üç Degen kesiyor. Hani çok düşük bir miktar. Gelip buraya bunu onayla diyerek derseniz alabiliyorsunuz. Satarken de yine aynı şekilde eğer burada listeli değilse aldığınız token'dan şu şekilde yapılıyor. Onu da göstereyim. Back screen üzerinde atıyorum. Ya bu az önce rastgele karşıma çıktı. Bunu sakın almayın. Honeypot var. Baby Zeus geldiniz buraya, şurada kontrat adresi görünüyor. Buna tıkladınız. Aşağıda yaz zaten kopyalandı diye. Daha sonra Degen Swap üzerine giderek işte yukarıda Degen'im duracak benim. Aşağı bunu yapıştırıyorum. Bakın geldi buraya import diyerek işte paramın yarısıyla bunu alacağım atıyorum. Yarısını seçtim. Swap dedim. Bastım ve bu şekilde alabilirsiniz. Eğer burada listeli değilse alacağınız token. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Para çekerken de dediğim gibi bir çağında Base Network'e geliyor yeniden Degen. Burada Degen'i Ethereum'a çevirerek Ethereum'u da kendi borsanıza atabilirsiniz. Anlatacağım başka bir durum yok. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Umarım bilgilendirici, size yol gösterici bir video olur burada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.